Ay kızım, iyileşeceksin kızım. Çocuğumu görüyorsunuz. Allah rızası için çocuğumun haline bakın. 13 aydır İlknur'un sesini duyuramadık. İlknur'un sesine ses olun. İlknur'u siz kurtarın artık, ne olursunuz yardım edin artık. Ben de hastayım, tedavi olmak istiyorum ama çocuğum acı çekiyorken ben gidemiyorum. Ne olursunuz yardım edin. Allah rızası için yardım edin. Benim çocuğum bu hastaneler yerinde değildir. Parklardır, okullardır ama benim çocuğum çok acı çekiyor artık. Hortumlara bağlıdır, görüyorsunuz. Ne olursunuz yardım edin artık, çocuğumu kurtarın. Allah rızası için kurtarın artık. Artık İlknur acı çekmesin. İlknur her gün acıların içindedir. Görüyorsunuz İlknur'u. Ne olursunuz yardım edin artık. Allah rızası için yardım edin artık. İyileşeceksin kızım, iyileşeceksin. İnşallah iyileşeceksin. Annem biraz daha dayan.